Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben kimim yapıyoruz. Bilmiyorum. Ben en çok Zeynep'i kullanıyorum adım olarak. Zeynep yazıyoruz. Ay yanlış yazdım. Zeynep. Zeyno ne ya? Zeynep, Zeynep, Vinç. Ne? Şampanzini bananini mi? Bu bence şampanzini bananini değil. Çünkü şampanzini bananini'ye benzemiyor. Neyse arkadaşlar, Ayfer'i deneyelim. Evet, Ayfer'i deniyoruz. Ay, ya bu ne ya? Ay. Ay. Ne bir biri biri bu cüs de cüs. Kertmeni deneyelim. Bakalım ay. Ne yazıyorum? Şampanzini bananini. İşte bu şampanzini bananini. Neyse hadi. Selam arkadaşlar. Ben böyle oldum. Beni de böyle çekiyorlar. Tiplerimi gösterebilirim aslında. Bakın. Göstereyim arkadaşlar.